Burada 6 rekat terviye günü namazı var. İnşallah ne demek yani? Önümüzdeki çarşamba günü Allah bana da nasip etsin. Kılınacak 4 rekatın birincisinde bir kere Asr, ikincide Kureyş, üçüncüde Nasr, İzâ câ Nasrullah, dördüncüde 3 kere İhlas okunuyor. Ardından kılacağı 2 rekatın her bir rekatında 3 kere İhlas okunuyor. Bunu namazı terviye günü kılana ne veriliyor? Terviye gününde ne kadar Allah sevap vaat etmişse o müjdelerin hepsini ona ihsan ediyor. Ve Mina'da, hacılar Mina'da, terviye günü sünnet Mina'da olmak. Efendimiz çok önem verirdi buna. Yani sabah namazından sonra çıkardık şeyden. Efendim, Mekke'den çıkardık. İşte öğlen namazını Mina'da kılardık. Daha ertesi gün sabah da kılardık. 5 namazı kıldıktan sonra Arafat'a çıkardık. Dolayısıyla orada Mina'da zikreden bütün huccacın ne kadar zikretmişse hepsinin sevabına ortak yazılıyor. Ortak yazılıyor. Bu 6 rekatı kılan. Gidemiyoruz, edemiyoruz. Zaten bu sene yasak da giderken de gidemiyoruz. 20 senede gidemiyoruz. Dolayısıyla bu 6 rekat ne var? Yine o sureler işte bakın kardeşim dergide 63. sayfada. Şimdi tekrar tekrar bana ettirmeyin artık onun için kafada kalmayabilir. Bildiğiniz sureler onlar birer kere okunuyor. Zaten dördüncüde 3 İhlas, öbür dörtte selam, 2 rekatta 3 İhlas, 3 İhlas. Onda şahit biliyor. Öbüründe de 3 sure var. Birincide Asr, ikincide Kureyş, üçüncüde Nasr. Asr vel asri. Nasr izâ câ nasrullahi. Kureyş lilafi Kureyş. Hiçbirini bilmiyorum diyorsan hepsinde kulüvallah. Ne yapacağım ben sana yani? Bilmen lazım ama.